Sonbaharın geldiğini en çok nereden anlarsınız bilmem ama ben akşam ezanının o tatlı telaşından anlıyorum. Daha birkaç ay önce yatsı namazını kılmak için gece yarısını beklerken şimdi bakıyorum da güneş ne kadar erken veda ediyor bizlere. Önümde güzel İzmir'in Ekim ayı namaz vakitleri tablosu duruyor ve bu rakamlar aslında bize sadece ibadet saatlerini değil, zamanın nasıl aktığını da fısıldıyor. Gelin şu vakitlerin sırrına birlikte bir göz atalım. Mesela bakın, ayın üçünde akşam ezanı saat on sekiz elli dokuzda okunurken sadece on gün sonra on üç Ekim'de bu vakit on sekiz kırk dörde kadar iniyor. Yani on günde tam on beş dakika. Bu her gün bir buçuk dakika demek. Sanki güneş her gün bir önceki günden daha erken yorulup dinlenmeye çekiliyor gibi değil mi? Bu durum yatsı vaktini de doğrudan etkiliyor tabii. Ay başında yirmi on beş olan yatsı, ayın ortasına geldiğimizde saat yirmiyi gösteriyor. Sabahları ise durum tam tersi bir ritimde ilerliyor. Geceler uzarken sabah namazına kalkanlar için imsak vakti her gün bir dakika ileri gidiyor. üç Ekim'de beş kırk bir olan imsak, on dört Ekim'e geldiğimizde beş elli bire ulaşıyor. Yani sabah uykusundan fedakarlık edenler için sonbaharın küçük bir ikramı bu belki de. Ne dersiniz? En ilginci de öğle vakti. Bütün bu değişimlerin ortasında o, sanki bir denge unsuru gibi yerini koruyor. on üç sıfır altı, on üç sıfır beş, on üç sıfır dört gibi minicik oynamalarla günün tam ortasındaki yerini sabitliyor. Bana sorarsanız bu değişen vakitler hayatımızı yeniden planlamak için harika bir fırsat. Özellikle ikindi namazını iş veya okul temposunda yetiştirmeye çalışanlar için vakitlerin erkene gelmesi büyük bir kolaylık. Belki de akşam yemeğini biraz öne çekip yatsı namazından sonra ailenizde veya kendinizde daha sakin, daha huzurlu bir vakit geçirebilirsiniz. Unutmayın, bu saatler sadece birer rakam değil, günümüzü bereketlendiren manevi duraklarımız. Vakitleriniz hayırlı, dualarınız kabul olsun.